Açtım kaydı. Merhaba arkadaşlar, bugün ilk videomu çekiyorum. Video başlamadan önce hemen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Agalar gelin gelin. Gel, orada ne yapıyorsun? Gel gel gel.
Geldi.
Bugün sizinle, sizinle birlikte Among Us oynuyoruz.
Geldi.
Tabii ki de V R olarak ama Animal Company olarak, çünkü gerçek yaparım da.
Lan. Oğlum ismimizi söylesene.
Neyse. İsmimizi söylemeyeceğim. Gelin gelin gelin, başlıyor.
Ne ya?
bir iki üç dediğinde başlayacak.
Peynir.
Peynirle başlarım. İn buraya, gel buraya bak şimdi. Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya, şuraya geç.
Oo, kafede mi bu var? Heh.
Geçer misin şuraya? bir, iki, üç, dört. Gülme. <laughs> Ben görev yapmaya gidiyorum.
Aa osurdu. Ne oluyor?
Görev yapmaya gidiyorum.
Hadi görevler.
Şimdi bun, burayı biz temiz... Şimdi buradan çöp, çöp, çöpleri temizlememiz lazım.
Görev yapmaya geliyoruz arkadaş.
Buradaki görev tamamlandı.
Ben görev yapmaya gidiyorum. Ee, bir dakika sonra ortaya geliyoruz hepimiz. Okey? Bir dakika sonra ortaya geliyoruz hepimiz. Hadi ben görev yapmaya gidiyorum.
Arkadaşlar.
Arkamı. Ben de burada görevim var. Oğlum burası burası çok karanlık ya.
Arkadaşlar impostor olduğumu söyleyeyim. Tamam arkadaşlar.
Vay canına. Çok iyi. Aha Riş. Aha Riş point çıkmadı. Bakın bana para çıktı.
Anasını.
Aa!
Arkadaşlar yerde bir tane görev buldum. Bu...
Düt. Birisi ölmüş.
Arkadaşlar ben yerde bir tane...
Ağaç eve gel, ağaç eve gel.
Tamam. Oğlum gelsene.
Şimdi ben
Aga dur ya, gelemedim.
kendim görev görevdeyim.
Oğlum birisi öldü, gel.
Şimdi şu an en yakın. En yakın.
Kim? Hayır, kim öldü ya?
Canavarı kes, kesme. Tavuk kesme görevi bunlar. Bu.
Bak kanka yerde bir tane görev buldum. Harbi görev buldum ama. Bak getiriyorum kanka, hemen geliyorum.
Hadi gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kim ölmüş?
Oo.
Metal mermi yani ben. Ölmüş. Yani onu ben de zaten hiç sevmiyordum ya. Tam bir çirkin de. Neyse yazıklar olsun.
Mahmut şimdi Mahmut abi kesme görevi bu.
Lan Metehan'ın üç bin canı var.
Öl, öl Mahmut abi, öl.
O nasıl ölüyor?
Öl, öl. Burada hiç hasar vermiyor ya.
Geliyorum ben. Şöyle bir tane daha görevim kaldı da onu yapmadan gelinmiyor.
Hayır, hayır.
Yapıyorum hemen, okey?
Allah öldürdüm.
Yaptım. Heh, geldim.
İçindekini almak görevi şimdi. Şimdi bu çıktı o zaman.
Ama çıkışı bulmam gerekiyor kanka.
Şunları temizleme görevini devam edelim.
Aa, çıkışı gördüm. Geldim.
Ağaç eve toplanıyoruz.
Toplanın.
Geldik. Ben öldüm.
Ben çok uzaktaydım.
Ben öldüm.
Ben çok uzaktaydım. Ben çok uzaktaydım.
Ben öldüm.
Ben burada değildim. Ben şeydeydim.
Ben görev buldum.
Haberiniz oldum.
Ben ben görevdeydim zaten.
Ben bunu buldum.
Ben öldüm.
Ben görevdeydim zaten.
Ben görev yaptım. Görevden görev çıktı.
Bakalım bir kişi daha mı katıldı acaba? Yok.
Görevden görev çıktı.
Bence sen yaptın. Ben yoktum. Ben Mahmut abinin yanındaydım. Kaydı sana gösteriyorum.
Ben de şeydeydim. Ben de örümcek kankamın yanındaydım.
Örümcek burada. En yakın burada. Sen ölmüş olam olamaz mısın? Öldürmüş olamaz mısın? Mahmut abi.
Örümcek de oradaydı. Ben sonra örümcek arkadan gitmeye çalıştı.
Sen geldin.
Sonra ben de oraya gittim. Sonra örümcek bilmem nereye gitti.
Ben ben sana oy ben sana oy veriyorum.
Göremedim örümceği.
Ben sana oy veriyorum.
Ör, örü, ben de sana oy veriyorum.
Biraz değişik olacak bak. Ben sana oy veriyorum. Ben ölü ölümüze de soralım mı? Öl, ölüm, öl, ölüyü de soralım mı?
Örümcek gitti. Tamam. Ama dur kanka bir şey sormadım.
Ölü. Ölü sen oyunu kime veriyorsun?
Kanka hayır kanka.
Sen oyunu kime veriyorsun?
Ben oyumu
Oyunu kime veriyorsun? Hadi söyle. Ha.
kırmızıya, kırmızıya veriyorum.
Sen?
Tamam. E kırmızı sensin.
Oğlum ben öldüm, ben öldüm. Ne diyorum, ben öldüm.
Hayır oğlum, bu biraz değişik de.
Kırmızı sensin.
Çünkü şey üç kişi olduğumuz için sana sormamız lazım. Şey, sen kime oy veriyorsun? Konuş artık.
Örümcek.
Örümcekle düzgün konuş artık. Yoksa seni de indiririm.
Örümcek oğlum bak. Öyle gittim tamam mı? Mağaralara katılıyordum ben.
Tamam, sen kime oy veriyorsun? Kime oy veriyorsun?
Bak.
Ya oyunu kime veriyorsun? Şuna şuraya bak.
Örümcek. Sana.
Tamam. O zaman kimin impostor olduğunu söylüyorum. Ben.
Do- Hocam sen beni öldürdün işte ya.
Sen...
Sen beni öldürdün.
Hocam sen bana şey yazmadın mı? Ben impo...
O zaman yeniden başlıyoruz.
Ben dışarıya çık koş.
O zaman önünde yeniden başlıyoruz.